Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük kurbağa yapıyoruz. Şimdi öncelikle gereken malzemeleri söyleyeyim. Bir tane kağıt, bir tane makas, bir tane e, kalem. Bu arada keçi olmak zorunda değil, kahverengi olmak zorunda değil. Elime bu gelmiş şu anda. Öncelikle kağıdımızı, gitme kalem. Kağıdımızı. Bir saniye, bu niye olmadı? Şöyle katlıyoruz işte bunu sonuna kadar. Ben katlayayım size öyle göstereyim. Hemen katlayalım. Beklemesinler. Ay, benim aklıma ne geçiyorsa söyleyeyim mi? Şimdi ben video çekiyorum ya. Acaba benim okul arkadaşlarım bu videoları görecekler mi? Siz de video çekseniz öyle olursunuz. Yani belki ben ne bileyim siz ne olursunuz bilmiyorum. Hı? Katlayamadım. Katlayamadım diyen ben. Şimdi kağıdımızı şöyle katlıyoruz. Sonra bir de şuradan aynı şekilde şöyle katlıyoruz yukarıya doğru. Katladık ya. Şuradan kesiyoruz. Ben keseyim hemen. Bazıları çalışmıyor bir anda yapıyor. İnşallah şimdi bu videodaki çalışır. Bu arada bana çalışmıyor demeyin. Çalışıyor. Siz yapamamışsınızdır. Gerçek hayatta yapıyoruz. Şimdi ya ben dışarıda görürseniz bana böyle foto. Bir saniye dur, elim gözükmüyor. Foto. Çıkıt çıkıt. <laughs> Size oda turda yaptıracağım. Ama şu an odam dağınık olduğu için şimdi olmaz. Şimdi şöyle şuradan kestik ya. Bir de bir saniye. Böyle oldu ya kağıdımız. Bir de şu katladığımız yerin sonundan bir şöyle kesiyoruz. Hemen keseyim. Size okulum varsa vereyim hadi. Şimdi benim adım sen. Heh. Benim adım Zeynep Tiryaki. Okulum Çay Koleji. Herkes biliyor. Çay Koleji neydi? Ha, iki C sınıfındayım. Bir an unutmuşum ne söyleyeceğim. Şimdi böyle ya kağıdımız. Şuradan bir iz olacak. Buradan iyice böyle katlıyoruz biz. Katladık. Sonra açtık ya. Bir de buradan katlıyoruz. Bir saniye, ben size bakınca yapamıyorum.
Sakın bu arada hepsini boyamayın. Hepsini boyayınca ben yaptım onlardan. Ama bu arada çok büyük de yapmayın. Büyük yapınca da zıplamıyor kurbağa. Amacı o zaten. Zıplıyor kurbağa. Keşke şu yeri... Aa, aslında gör... Ben bir kere buraya koyayım, gözüküyor mu? Bunu da üstüne koyayım, görünüyor mu? Bunu da üstüne koyayım, görünüyor mu? Kalemi de üstüne koyayım, görünüyor mu? Makası da üstüne koyayım, görünüyor mu? Zıplatacağım ama size nasıl göstereyim. Şimdi katladık ya. Açtım. Şimdi nasıl yapacağımızı... Şimdi tuzluk yapmayı bilenler vardır. İlk başta tuzluk yapıyoruz. Ama tuzluk yapmayı bilmeyenler de var. O yüzden yapalım. Şöyle katlıyoruz. Bu arada iz oluşturduk ya biz. O izlere göre yapıyorsunuz. Sonra da böyle. Ben yapsam size göstersem olur mu? Bence olur. Çünkü yoksa ben yamuk yapacağım. Gari. Hı. Sonra da çok güzel zıplıyor. Ama size bir şey taktik vereyim mi? Ne kadar çok küçük yaparsanız o kadar çok da zıplar. Güzel. Şimdi böyle oldu ya. Biz bunu, bunu bu arada Elif Seren izliyorsa o biliyor. Çünkü ben ondan öğrendim. Bir saniye. Şöyle katlan. Katlan. Oo, benim sinirlerimi bozma. Katladık. Sonra da bunu açıyoruz. Ve şöyle yapıyoruz. Ve böyle. Tuzluk yapmayı da öğrenirsiniz. Tuzlu da farklı bir videoda öğretirim. Deriz ki aha öbür video. Deriz ki aa çok kolaymış. Bunu da aynı şey diyeceksiniz. Arkadaşım bana dedi ki kurbağa yapıyordu. Ama nasıl yapıldığını söyleyince e, söylemedi ben. Üzülürsün nasıl yapıldığını öğrenince. Tuzun yan duruşuymuş. Yani tabii farklı bir şey. Şimdi açık ben çok konuşan bir insan. On beş dakika geçtim. Şöyle. Arkaya geçiyor. Arkada da şöyle bir iz olması gerek. O izlere göre yine katlıyoruz. Arka taraftan buraya. Bir saniye ters tarafa yapmış. Ben size yeni bir tane göstereyim. İki tane daha göstereyim. Katlan. Hı. Böyle yapıyoruz öbür tarafta.
Şimdi yorumlarda şey yazın. Kendi isminizi yazın isterseniz. Eğer kendi isminizi yazmak istemiyorsanız şey yazın. Şimdi ben bu videoların arkasına şarkılar ekliyorum. Hangi şarkı ekleyeyim? Renkli dansın olur, kara kedi olur. Neyse tüm şarkılar olabilir. Ama yani yat kalk dua et de olur aslında. Aa, bu şarkınınki ben Apatı ol, oldu. Öbürünkini ne yapayım? Söyleyeyim. Apatı ünlü biliyorsunuz ki. Bakın ne oluyor size söyleyeyim mi? Şimdi sırayla şarkılar ünlü oluyor. Hmm. Arka tarafında böyle yaptık. Burası böyle oldu. Şuradan parmaklarınızı geçiyorsunuz. İşaret parmak, baş parmak öbür tarafta. Yani normalde öyle yapılıyor. Siz nasıl rahat ediyorsanız öyle.
Geldim.
Şöyle bir şey oldu.
Geldim.
Ne bağırıyorsun?
Geliyorum.
Ne bağırıyorsun ya?
Geldim.
Bu arada Bayram benim babam zannetmeyin, o öyle. O benim abim. En büyük abim. Benim iki tane abim var. İsmini buraya eklemeyi belki izin istemiyor. Dur şimdi tuzu yaptık. Tuz diyorum. Küçük kurbağa yapıyoruz. Şimdi iki tane çaprazlama köşe seçiyorsun ama çapraz olması. O iki köşeyi şöyle katlıyorsunuz içe doğru. Şöyle katlıyorsunuz. Parmağınız içe böyle parmağınızı içe katlıyorsunuz. Bir de böyle yapıyorsunuz. Bastırdığınız şöyle bir şey olmaz. Bir de bunun kapalı tarafı burası. Açık tarafı burası. Şimdi ben bunu e, yanaklarıma göz falan ekleyeyim. Yani yanaklarımı ekleyeyim. Bu arada boyamasını istediğiniz gibi yapın. Ama her yeri boyamayın yoksa çalışmıyor dediğim gibi. Evimi vermiyorum. Evimin numarasını sormazsınız. Kapımı Zeynep Tiryaki ile konuşabilirim diyeceksiniz. Özlemeyeyim. Hırsız falan girer. Yani oldu. Şöyle olacak. Şimdi açık tarafına böyle şöyle çiziyoruz. Açık tarafı böyle. Şu tarafına çizdim ben bu kısmını. Sonra bu kısmına bastırınca zıplıyor yere bırakınca. Şimdi ben size göstereceğim. Anne kapat şunu. Sesin kız. Tokayı, toka almayın sakın elinize. Ben zaten malzemeleri ilk başta söyleyeyim. Şimdi şöyle yapayım. Aa, ışık geliyor. Kapan ışık. Işık da açık değil.
Bakın zıpladı. Bu arada parmağımı nereye koyuyorsanız demeyin. Şu açık tarafına koyuyorum. Açık tarafı. Bakın zıpladı. Buraya böyle bastırdım. Bıraktım. Bak nasıl yapıyorum şimdi. Aynısını size kalemle göstereyim. Böyle. Aa onda mı? Onda da zıplıyor demeyin sakın bak. Yorumlara yazın başka ne yapayım. Bu videodan sonra tuzluk yapacağım. Tu, tuzluktan sonra ne yaptım yazın. Ee, arka şarkıya ben şarkılarla ekliyorum. Buna arka şeyini. Ona, ona da ne ekleyeyim? Şarkı olarak onu da yazın. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz.